Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor diyeceksiniz. Ama ne yapabilirim? Köydeydim arkadaşlar. Her neyse. Bununla ilgili bir açıklama yazacağım videonun alt kısmına, açıklamasına. Şimdi arkadaşlar. Şu üstümdeki tişört en çok kırmızı renginde değil mi? Evet. Kırmızı bir domates. Ve bununla ilgili bir tane daha şey geliyor. Arkadaşlar sahi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar efsane kokuyor. Gerçek anladınız zaten, gördünüz. Neyse çilek. Ama arkadaşlar normal satın alma çileklerden daha organik ve daha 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 güzel kokuyor. Şuna bakın arkadaşlar, şu tatlılığa bakın. <laughs> Yerim ben bunu. Ama gerçekten efsane. Bunu yiyeceğim. Bahçemin şeyini de çekeceğim arkadaşlar. Bu ayrı bir videoda olacak çünkü çekmedim. Çünkü kısa olsun dedim. Sadece bunları göstermek istedim. Çünkü o kadar tatlışlar ki. Ben bunu daha yemedim. Sizinler için yemedim arkadaşlar. Vallahi size göstereyim dedim. Aklım dedim bu kadar büyümüş yani. Göstermezsem ayıp olur dedim. O yüzden gösterdim arkadaşlar. Ve gerçekten bunu kendiniz de yetiştirin arkadaşlar. Biz bunu ay pardon arkadaşlar, elim gözüktü. Biz bunu aldık arkadaşlar ve ucuz fiyatı mı ne almıştı babam. Karşıdan aldım. Karşıdan aldım ve gerçekten siz de yetiştirirseniz sizin mesela biz bir dal diktik ya hani önceden çekmiştim çilek topladım diye. Elim kanamış gibi gözüküyor. Her neyse. Kanamış ama. Bir tane çilek çıktı dedi annem. Sonra birden bir baktık arkadaşlar 5-6 tane daha çilek, bu birincisi. Öbürkülerinin videosu gelir mi bilmiyorum. Gelebilir isterseniz. Bol like atarsanız gelir tabii ki de. Arkadaşlar bu kadar video. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Açıklamalara yazacağım zaten arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Uzun zamandır video gelmiyor diyorsunuz ama artık gelecek. Bay bay.